Bilgileniyorum nokta com'da bugün kekik çayına bakacağız. Sağlığınız için birçok fayda sunan güçlü bir içecektir. İşte kekik çayının sağlığımıza olan bazı faydaları. Bağışıklık sistemi destekler. Kekik, güçlü antibakteriyel özelliklere sahiptir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Sindirim sorunlarına iyi gelir. Kekik çayı, mideyi rahatlatır ve sindirim sisteminin düzgün çalışmasına yardımcı olur. Boğaz ağrılarına ve soğuk algınlığına iyi gelir. Özellikle soğuk algınlığı ve boğaz ağrılarında rahatlatıcı etkisi vardır. Antioksidan kaynağıdır. Kekik, vücudun zararlı maddelerle savaşmasına yardımcı olan antioksidanlarla doludur. Ağrı kesici etki. Baş ağrıları ve kas gerginliklerini hafifletmeye yardımcı olabilir. Günlük hayatınıza kekik çayı ekleyerek bu faydaları deneyimleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle ücretsiz olarak paylaşabilirsiniz.